Arkadaşlar hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynuyoruz. FC Mobile arkadaşlar yeni hafta geldi artık. Yeni oyuncular gelmediği için paket açılımı yapacağız. Çok iyi bir video olacak. Videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biliyorum yani kusuruma bakmayın. Çoktandır yani 4 gündür falan video atamıyorum. Özür dilerim sizlerden arkadaşlar. Yani okul açıldı bizde artık, yani çok yoğunum şu anda. Yani bir yandan ders bir yandan oyun olmuyor arkadaşlar, video falan filan. Ona göre özür dilerim sizlerden. Neyse vaktimi buldum şimdi. Yani vakti buldum, video çekme vaktini. Gördüğünüz gibi kadroyu böyle yaptım arkadaşlar. Bakalım paketlerden ne çıkacak. Bu arada siz neler çıkarttınız bugün? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben yani herkes şu an açmıştır yani. Ben şu an akşam açıyorum yani. Tam akşam. Normalde arkadaşlar herkesten önce açardım. YouTuber'lardan bahsediyorum arkadaşlar. Bazen, bazen diyorum. Önce açardım. Mesela saat 8'de 9'da videolar gelirdi. 10'da 11'de gelirdi okul olmadığı zamanlar. Ama şimdi arkadaşlar özür dilerim. Şöyle bir size bak, ilk önce şu 4000 cevherlik paketinden başlasam. Şöyle 2500 cevherlik paketten başlasam. Biz hepimiz yani biz şu an bakın gördüğünüz gibi oyuncuların hepsi burada. Biz her zaman 3000 cevherlik pakette başladık. Ve 3000 cevherlik pakette devam edeceğiz. Sizler de lütfen abone olup aşağıdan like atmayı unutmayın. Zaten yapıyorsunuz. Yapmayanlar da varsa aranızda lütfen arkadaşlar yapın yani. O kadar emek verip yani videomuzu yapıyoruz. Sizler için yapıyoruz. Yoksa biz neden burada durup yani benim gibi insanlar neden burada durup arkadaşlar video çeksin? Bu da bir emek. Bu arada Bismillahirrahmanirrahim diyerek ben buradan güzel bir oyuncu bekliyorum. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Haydi be. Çoktandır bir şey çıkmıyor gerçekten. Oyuna 4 gündür girmiyordum. İnternet sıkıntısından dolayı hem de derslerden dolayı. Ama arkadaşlar girdim, dün girdim. Doğrusunu söylemek gerekirse dün girdim ki arkadaşlar aktif olayım ki yarın bana elmasımı falan versin. Evet, buradan Bismillahirrahmanirrahim diyerek oyun sesini vermek istiyorum. Bastım arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Bak Gareth Bale verir misin be abi, ne diyorum. İtalya bayrağı. Stoper bu kim? Aa, 106. 107 galiba. 106 Baschirotto geldi. Oğlum bu adam burada ne işi var yani kanka, senin burada ne işin var, tövbe yarabbim. Neyse çok boş boş konuşmayacağım. Yani direkt buradan çıkıp en iyi etkinlikler var. Şangay Festivali'ne bakmak istiyorum. Oğlum bu ne lan, 2400 puan o açılmaz bu arada. Açmayın arkadaşlar, son çağrı. La oğlum bu neye gitmiş? Agua Inferno oyuncuları getirmiş. Ne yapmışsın niye ya? Ben abi yani çok oyun umurumda değil. Oyun olduğu için cevherimi harcayacağım. Video daha önemli oyundan. Tabi oyun olmazsa da video olmaz. Şimdi o video olur da oyun olmazsa video olmaz. Ama yine de ben arkadaşlar buradan paketimi açarak başlamak istiyorum. Daha var paketlerimiz. Yani şu an 7500 cevhere takmayın kafayı. Daha da cevherler gelecek. Yani Division Rivals falan filan var. İnşallah yola gider. Bu arada buradan hiç kimse yola gitmedi. 20 tane açlar yola gitmedi ya. Ben de inşallah gider.
Abi şans yok ki bende. Ben bunu açmam şu an yani. Ben biliyorum, eminim yani bu son çağrı olduğu için buradan bir şey vermeyecek bana. Onu açmak benim için gerçekten çok aşırı mantıksız. Ona göre ben oyna kısmına gelip CF'lerimi almak istiyorum. Dün akşam biraz oynadım arkadaşlar. Dedim ki yani biraz CFR falan filan gelsin. 1500 CFR buradan tamam. Belki 7500 CFR'lik paket açarım da oradan da çıkmıyor ki hocam ya. CF'lerimi harcıyorum ben arkadaşlar. Çünkü yani kadroma o oyuncu çıkmıyor zaten. Yeni etkinliği bekleyeceğim. Artık 110 scanner geliyor biliyorsunuz. Yani şu an FIFA'yı da yani FC'yi takip etmiyorum. Yani ne geliyor oyuna, ne bileyim yeni hediye kodu mu geliyor ne ve yani hiç takip etmiyorum. Neyse ya, çok boş konuşmayacağım. CFR'imi alıp çıkıyorum. 1900 CFR de burada gelmiş. Dün baktığım zaman 2000 CFR'di ya. 1900'e düşmüş, tamam neyse. Evet, şimdi açılmasını bekleyeceğim. Şöyle bir açılsın. Tamam, burada bir şey yok. 4 dakika olmuş. Şurada mağaza kısmına gelip paketimizi açacağız. Ben video olsun diye arkadaşlar CFR'imi harcıyorum. Yoksa harcamam. Bakın gördüğünüz gibi 8500 CFR kaç tane açabiliriz? 2 tane açabiliriz. Yok, 3 tane açabiliriz. Tamam. Tamam. Şimdi şuradan 2500 CFR. Hadi. Hadi lütfen bakın arkadaşlar, sizler de lütfen like'ınızı atın, abone olun. Bazen like'ınızı abonenize yani yaptığınız zaman çıkıyor. Ama bazen çıkıyor. Siz de bir atın ki arkadaşlar video biraz önerilsin yani. Bismillahirrahmanirrahim bastım. Benim yani hiç yani umudum yok. Yani yola gitmeyecek kesin. Gitse bile 106 verir. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz oyun hiçbir şey vermiyor. Artık oyun bu etkinlik geldi geleli hiçbir şey vermemeye başladı. Gittikçe kötüleşiyor. Bak 110 scanner geliyor. Kesin 113'leri de vermeyecek. Mesela görüyorsunuz arkadaşlar yani 104 gen veriyor. Kim Jong Shun diye bir adam veriyor. Abi ben bunu açmaktansa gidip satabilir açsam daha mantıklı. Ama ben niye açıyorum? Çünkü arkadaşlar iki tane açabiliyor muyum lan? İki tane mi açsam bir tane mi? Yok, ben bir tane de şansımı denerim. Abi versene şuradan bir tane sol kanat, sağ kanat. Barnes olur bu arada. Al işte 110 gen çıkım oranı yok. Sana buradan nasıl 110 gen versin? Bu arada Park Ji-sung güzel kart. Veron çok iyi bir kart. Ne bileyim Barnes'tir, Valverde'dir, Son'dur. Oyunun en iyi kartı Son diyorlar. Benim için abi Gareth Bale'dır. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Devam et dedim. Haydi bismillah. Yola gider misin? Açmak için dokun dedim. Tamam, yol görüyorum. Ne bayrağı? İngiltere çok iyi bir bayrak. Medo. Forest'ten 107. 107 gen galiba. Abi sonuçta 107 gen çıktı bak. Şu an o oyuna çok teşekkür ediyorum.
Çok güzelsin. Açmayacağım çünkü arkadaşlar açtığım zaman biliyorum ki ne vereceğini biliyorum kısaca. Biliyorum ki yola gitmeyecek. Ona göre ben buradan en iyi etkinliklere basmak istiyorum ve iki tane yok, bu değil, bu değil. Yanlışa bastım, özür dilerim. Bu değil. Bu arada korku oyunları da buldum. Bayağı bir korku oyunu var. Bak, bulunmayan korku oyunları buldum gerçekten. Nasıl buldumsa ben de kendim de bilmiyorum. Ama arkadaşlar neyse. Biz korku oyunları videosu da palı palı gelecek. Salı pazar falan filan gelir arkadaşlar. Neyse, çok boş yapmak istemiyorum. Hadi ver buradan bana bir kardeşine ver şuradan bir Ginola da satsın yani. Satsın, para yapsın. Coins kasalım. Haydi be EA. Bastır lan oğlum, ne kadar oyuncunum ben senin diyorum, evet. Tabii ki de vermeyecek. 96 stoper Mets geldi. Bir tane de basıyorum. Daha bitmeyecek bu arada arkadaşlar. Videoyu izleyin hala. 1500 cevher harcadım. Evet. Geliyor. Geliyor baba. Bak Kaan oradan bana bakıyor ya. Kaan'ım benim ya. Oradan bakıyor ama Kaan'ım bana verir mi? Tabii ki de vermez. 30 milyon kastırdı. Ama standart paketimiz de var. Onu da açacağız arkadaşlar. Ondan sonra yavaştan videoyu sonlandırırız. Yani bugün de bir şey çıkartamadık. 2 haftadır bir şey çıkartamıyorum. Yani ondan önceki hafta Kimmich çıkarttık 110. Onun videosunu izlemeyenler varsa arkadaşlar izleyebilirsiniz bu arada. Ama artık bir şey vermemeye başladı. Yani iyi verirsen adamlara bir mesela bir 10 günde bir falan falan ver. Mesela bir 5-6 günde bir falan falan ver ki oyun oynanılsın. Ya vermezsen oyun oynanılmaz. Oğlum bu ne bayrağı? Tövbe estağfurullah ya. 15 15 15 45 milyon kastım şu an. Bakacağım yani. Hesap kitap yapacağım şimdi bir. Yeni bu etkinlikte, kaptanlar etkinliğinde zaten ben 111 gen oyuncumu ve bir tane daha oyuncu almıştım. 110 gen sağ bek. Onu aldığım için yani başka bir şey almak istemiyorum. Şöyle bir basacağım üzerine uzatmalar fişini. Bir şey var mı? 5000 puan oluyor mu lan? 6000 oluyor. 8000'de kalıyor. O zaman ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Yani ben 10.000 mi açsam yoksa mantıksız olur da şimdi arkadaşlar. 10.000 açsam mantıksız olacak. Bir buraya vuralım. Oğlum var ya, burada da bir sürü oyuncum vardı ikon ya. 88 gen, 89 gen, 90 gen arası. Bakın göreceksiniz şimdi. Gidiyorum arkaya. Bakın arkadaşlar, bakın Beckham vardı, Zola vardı, Lizarazu vardı. Mesela oyunun yani şu an etkinliğin içinde olan 111 gen Gareth Bale burada vardı. Ondan sonra Cannavaro yok. Martinez vardı mesela. Bak burada ne olabilir? Nedved de olabilirdi. Ne bileyim. Eusebio'dur, Rush'tır, Maç'tır falan filan. Bu arada 15 milyon kasmıyorum. 45 milyon, 60 milyon, 75 milyon kasıyorum. 80 milyona da bir tane paket açalım.
Yoksa 150 milyona tamamlayabilir miyim acaba? 150 milyon tamamlayabilsem sizin için vereceğim. Çünkü çok da yani umurumda değil abi, yani umurumda değil gerçekten. Bu oyunculara o kadar yani emek verdim, biriktirdim, hiç yani şeye vermedim ama verebilirim yani. Sizin için verebilirim. Tabii şimdi bazıları diyecek ki sen bizim için vermiyorsun yani oyun için, yani video için veriyorsun. Yo arkadaşlar, ben sizin için vermesem video nasıl izlenir ki yani, tövbe estağfurullah. Sizin için veriyorum ki arkadaşlar video izlensin. Yani siz bir kral adamlarsınız. Gerçekten yavşaklık yapmıyorum. Şöyle biraz kasıyor, özür dilerim arkadaşlar. Çoktandır. Aslında kasmaması gerek. Ama kasıyor. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şuradan 104 gen artı. Buradan ben size diyorum. 104 gen çıkıyor. Ben bir şey bilmiyorum. 104 gen çıkıyor çünkü iki üst üste açtım, hiçbir şey vermedi. Yine vermeyecek. Yok, verdi. Gibi oldu. Brezilya. Santrafor. Oha. Ne çıkıyor? Vay be. Brezilyalı oyuncu yok ki yani bu etkinlikte. Neyse. Arkadaşlar sizin için yine biraz uzun video yapmak istedim. Dedim ki abi çoktan da video atmıyorum. Mallık yapmayayım, biraz uzun yapayım. Hatta 107 veriyorum buraya ben. Mesela ben buraya 107 veriyorum. Verdim baba. Tabi vermeyecek. Çünkü adama 107 veriyorsun 105 karşılığında. Adam sana dönüp 105 verir tabii ki. Mesela yola gittim diyelim. 106 verecek ya da 107 verecek. Yani başka bir şey veremez. Hocam açmayın yani. Ben açıyorum. Ben çok iyi bok yiyorum açıyorum. Çünkü abi bir şey vermiyor. Evet, şimdi burayı açacağım. Ondan sonra yavaştan videoyu sonlandırırız. Mesela buradan bile bir şey var. Kanı verdi gitti. Oğlum kanıyı ben ne yapayım kardeşim? Neyse abi, ben çok sıkıcı bir video olmadı ama çok sıktı benim canımı oyun. Gerçekten. Neyse, videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım hoşunuza gitmiş olan beğenmişsinizdir. Videomuzun önerilmesi için abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.